Arkadaşlar şimdi Umay'la kovalambaç oynuyoruz ama ben Umay'ı yakalayamıyorum. Ama şimdi seni yakalayacağım. Çok hızlı koşuyorsun Umay. Çok hızlı koşuyorsun. Yakalayamıyorum seni. Ama şimdi seni yakalayacağım. Aa, yakaladım. Ama yoruluyorum ben. Sen benden hızlı koşuyorsun. Aa, bir de bana dil çıkarıyor seni. Al. Yakalayacağım seni şimdi. Ama çok yoruldum ben. Ay inanamıyorum. Umay benden ne kadar. Şimdi ters yönden geleceğim, seni yakalayacağım. Aman Allah'ım. Umay yakalayacağım seni. Yaramaz seni. Dur. Ah yok. Ay. Gel. Kaçma. Gel buraya. Birazcık da seni Rapunzel kovalayacak. Ay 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 kaçma. Kaçma. Kaçma Umay. Umay kaçma. Ay inanmıyorum sana. Ay yetişemiyorum. Sen nasıl bir kızsın? Ay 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 yakalayacağım ben seni şimdi. Ay bir de benimle dalga geçiyor. Görüyor musunuz çocuklar? Bir de benimle dalga geçiyor. Seni yakalayacağım şimdi. Gel buraya. Gel buraya dedim. Geliyorum. Geliyorum a dostlar. A dostlar, bu kız ne kadar hızlı koşuyor. Ben Rapunzel yetişemiyorum. Yakalayacağım. Aa, yakalayacağım. Geliyorum. Geliyorum a dostlar. Aa, yakaladım. Seni yakaladım kaçak.
Bir, bir daha var, bir daha.
Sen beni çok yordun. Hayır oley başardım.
Hadi bir daha. Bir daha son.
Yakaladım. Ay çok yor çok yoruldum.
Son. Son. Başka yok.
Ama yakalayamıyorum seni. Yakalayamıyorum seni. İnanmıyorum seni. Ceylan gibi sekiyorsun sen. Ay, yine yakaladım. Çünkü sen de yoruldun.
Son.
Artık çok yorulduk.
Bir daha son, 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 son.
Ay. Bir daha dinlenelim, tamam mı?
Son. Son.